Evin oradan nasıl böyle hortumla döküyormuş gibi bu tarafa geliyor. Bak bak.
Köydeyiz. Yağmur afat şeklinde yağıyor. Şu anda AFAD'dan mesaj geldi, uyarı yapıyor. Rahmet yağıyor. Böyle garajda çalışıyoruz. Ama yağ, bir yağmuru seyretmek için ara verdik. Çok güzel yağmur yağıyor. Garajımızda da dağınıklıkları toparlamaya çalışıyor. Böyle bidonları yükseklere asıp böyle biraz dağıttık bugün. Evet. Yağmur yağdığı için ağaç budayamadık. Biz de garajda bir şeyler yapalım dedik. Burayı toparlayacağız inşallah. Ha maşallah, ha maşallah. Çok kuvvetli yağmur ve rüzgar da var arkadaşlar. İleride zeytin ağaçları rüzgardan selam veriyor. Çok güzel yağmur yağıyor. yedi sekiz ay kurak gitmişti. Ondan sonra üç dört gündür böyle burası. İzmir'de aynı şekildeymiş. Çok güzel yağmur. Toprak doysun. Görüşmek üzere.